Ya yine oyunda. <laughs> Herkese merhaba mavişlerim. Bugünlük sizlerle birlikte e, sessiz olarak da diyeyim, kulaklarınızı şey hmm, nereden ses çıkıyorsa oraya getirin. Bugün bir bir mavişimin evine gireceğim. Onun haberi olmadan ve ona sürpriz yapacağım, evet. Yanımda Dorin de var. Hav hav hav. Evet, şimdi onun için ben de hazırlık yapıyordum. Ee, kılığımı falan değiştirecektim. Her neyse. Ya. Öpmeyeceğim tabii ki de. Evet, bir tane mavi var. Bunu alacağım. Ay, bu maskeymiş. Maske olsaydı. Maske olmasaydı iyi olurdu da bana poşet gerek ya. Heh, şey poşetini kullanabilirim. Çok akıllıyım şunları ben. Ee, ben aslında evime eşya alma videosu çekecektim. Ama çekmiyorum. Evet, sepet aldım. Bana sorarlar da bu siz mavi seviyorsunuz, pembe falan nereden çıktı diye laflar inşallah çıkmaz. Bunun hediyesi nasılmış? Ay bak çok güzel. Hadi yap. Efendim, siz mavisiz neden pembe yaptırıyorsunuz? Bir de pembe giymişsiniz. E, bugün Pembiş'in doğum günüydü. Onun için ona şey yapıyordum, sürpriz. O yüzden kombinimi pembe yaptım. Hav hav. Ha. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> hmm, ya. Pembe şey var mı? Bilmiyorum, sanırım var. Ama mavi ararsan mavimiz var. Ha. Teşekkürler yardımcı olduğunuz için. Bunu son kere hediye paketi yaptım. Her neyse, şunu alayım. Ya odamı alsam mı ya? Almasam iyi olur.
Evet mavişlerim. Hav hav. Dorin sus bak belli ediyorsun. Dorin. Efendim köpeğiniz konuşabiliriz. Şu an biz çok o kadar köpeğiniz konuşunca biz çok rahat oluyoruz. Aa, e, yok canım. Ee, siz şey ben bana şey olmasın diye dediğiniz kesinlikle. Efendim siz bunu evinize ay doğru yapar için bugün doğum gününüzdü. Efendim Pembiş bugün bu yedi Şubat'ta mı doğdu? Ay arkadaşlar ya ben yalan söylemeyi hiç sevmem. Evet. Ee, yedi Şubat'ta doğmuş. Aa, beni de davet etmedi ama. Ee, arkadaş arasında bir parti yapalım dedi. Yoksa Pembişlerine de haber verirdi. Hı. Her neyse iyi ki doğdum dersiniz. Tabii ki de derim. <laughs> Ee, öbür senede e, öbür, öbür Şubat'ta da hep herkese umut kutlasın. Ee, tabii ki de ben dedim zaten. Tabii ki zaten herkese kutlayacak öbür Şubat. Arkadaşlar yalan da çok soktum ya. Gideyim. Ay. Ay, ben abla seni. Aa, özür dilerim. Bir kere Dorin'i sevebilir miyim? Tabii ki de. Ay çok tatlı. Hav hav. Merhaba Maviş abla. Maviş abla bu. Evet. Ay. Kalmayayım. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ee, bak bakıyoruz, iğne iğne vuruyoruz. Şey. Aa, ver bakayım. Aa, çok tatlılar bunlar. Bılık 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 bılık. Seni alacağım. Seni alıyorum. Dünyadaki geldim en kötü insanlarsınız. Çok zavallıydı değil mi? Evet şimdi buradan ben bunları aldım mavişlerim hediye olarak. Bence gayet de güzeller. Bir de araya fotoğrafı çekindirip koymak isterim. Ee, pardon ama siz başkasının doğum gününe mi gidiyorsunuz? Ya canım o nereden çıktı? Nereden çıktı be? Yani doğum, başkasının doğum gününe gidiyor gibisiniz. Çünkü pembiş pembiş şunu şunu seviyor. O tatlı şeyleri seviyor. Sen pembişlerle karışma. Pembiş her hayvanı sev her hayvanı seviyor. T- tamam. Tamam.
Evet, gidebiliriz. Ona kredi kartı hediye vereceğim. Nasıl? Düşünmemişim. Evet. Aha. Ya olsaydı çok güzel olurdu. Ne yaptın? Ocak binası. Neyse gidelim. Öbürlerini de buraya koydum, merak etme. Evet mavişlerim, buraya da geldik. Şimdi doğum günü kızımıza. Doğum günü. Ee, kimin doğum günü dedi? Kimin doğum günü kıza diyorsunuz? Ee, Pembiş'in doğum günü. Aa, yedi Şubat'ta doğmuş. Bizi neden davet etmedi? Ee, arkadaşlarıyla e, arasında kutlamak istediği için ben de e, mavi seviyorsunuz. Seviyordunuz. Ya işte ben de onun için pembe kompozisyon yaptım. Kompozisyon. Ya ne, ne bileyim işte sizler yüzünden unuttum. Ama gönderdim. Buradan bir tane açayım. Burası o kadar kalabalık ki bir de tane açsam iyi olur. Bu ne ya? Bu ne? Gözlüklü gözlüklü bir şey ya. Bu ne? Bunlar da ne? Ay bak sarısı da kötüymüş. Ya arkadaşlar hiçbir güzelliği çıkmıyor. Bu ne? Bu ne ya? Ay bak bu güzelmiş. Bak bak. Geri çıkmasaydı alırdım. Arkadaşlar artık tahmin ediyorum ki artık güzelleri var. Bu ne? Bu son ya da ya son ya bir ya da ikisi çok güzel. Ay tabii ki de o kraliçe. Bu da güzel. Tamam, ben bunları alıyorum. Şu kalpliği alacağım. Bunun içine doldurayım hediyelerini. Şunu. Sonra hepsini çıkartıp çıkartıp doğum günü şeyi yapacağım. Aa, tabii ki de herkes Rita hayranıdır. Ona bir Ritalı yastık ve ona bir tane çilekli yastık alıyorum.
Hmm, burada bir tane şeyimiz varmış. Alayım. Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim? Hiçbir şekilde yardımcı olamazsınız şu an bana. Arkada fotoğrafımı çekineyim. Evet, ben kameraya koyup çekineceğim. Buraya da geldim. İyi oldu. Bunlar da çıkıyor. Bakayım. Şöyle geleyim. Çok tatlı Dorin'imiz. Gülümse Dorin, gülümse. Aa, Dorin çıkmamış. Bir şey olmaz değil mi Dorin'cim? Arkadaşlar sanırım bugün birisinin doğum günü. Ben de bu kadar şey boşuna almıyorum. Of baba ya. Ya babası ya. Her neyse. Hadi yapalım, yaptıralım. Uzun sürecek gibi duruyor. Aldık. Arkadaşlar ben bir de ona doğum günü sürprizi yapacağım. Ben bunları Dorincim tepeye çık. Al. Gidelim.
Evet mavişlerim, şu an kıza doğum günü şey yapacağım. Abla kimin doğum günüsü? Aynen abla, kimin doğum günüsü? Pembe. Abla sen böyle kıyafet şey yapmazdın. Ya ya yeni işte pembe doğum günü olduğu için. Demek ki sevmiyor aynen bağırdığı için. Gel gidelim. Kinki. Bugün beni delirttiler kimin için kimin için. Ne bakıyorsun? Bir kere benim yazım o kadar iyidir ki tuvalette yazım o kadar kötü ki. Şuraya iyi. Ya bayağı iyi. İyi biraz şey yakın yazsam mük olur ya. İyi. Ya iyi. Ki. Y ki do dön. Mü. Tak. Ay aklıma çıktı. Aman yazmayayım en iyisi. Ben bunu hemen boyayayım. Ay her şeyi yine mahvettim. Bir şey olmaz beyazlarla. Beyazlıklar yaparım. Efendim? Ey, yam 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 yam. Yam yam. Yam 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 yam. Çok güzel. Ben şimdi e, doğrayayım ve sizi dostlar. Size bir tane birisine herhangi bir ço- çocuğa veremem. Çekin sizi göremem. Ee, sizi göremem. Her neyse burası da bu kadardı. Buradan da gidebiliriz. Sonra da eve geçiş.
Hayır, sen de hani ben okul yapmıştım ya buraya.
Hı hı.
O çocuklar hala sende duruyor mu?
Durmuyor.
Ne oldu da? Ben senden bakıp karakterleri yapacaktım da ya. Yeni bölümünde istediler.
Ne yapacağım da aynısını.
Ha, üçüncü bölümünü istediler.
Ben yakında bunları hepsini alacağım. Hatta hepsini yaparım.
Ne oldu lan? Peki.
Evet.
İyiyim canım. Çuluga. Çuluga.
Yok.
Yok.
Ama akıl bende duruyor.
Bende de duruyor zaten.
Nerede delim var?
Ne?
Bir daha.
Çok ya, hala çekiyorum. Çek. Ben dediğin yerine bozdum lan sadece.
Şeyleri buna koy. Bu çok da değil ama kadar kolay. Bak orada bir tane top kalmış. Hmm. Hmm, dostum. Bak. Ayşegül. Evet, mavişlerin şu an gece olmuş durumda. Arabayla geldim. Ee, şimdi buradayım. Sessiz olmak zorundayım. Ben bunları hele nereye saklayacağım? Bir kutuya koymak isterim. Arada bunlar da böyle şeye çıktı. Tolsay çok ay ışık. Arkadaşlar umarım bir sorun olmaz. Çünkü ışıkları kapatmayı unutmuşum. Yanlışlıkla. Heh. Evet geldim. Hiç kimsenin haberi yok. Açtım. Nasıl açtım diye sorarsanız da ben bu eve bir kere çay içmeye gelmiştim ve bana yedek anahtar vermişlerdi. Al. Çak.
Şimdi şöyle koyayım. Önce annesine haber vermem gerekiyor. İpek Hanım, İpek Hanım, uyanır mısınız? İpek Hanım. Hmm, ne oldu be? Maviş. Şşş, hatırladınız mı beni? Ben size çay içmeye gelmiştim. Hatırladım. Hediyeleri getirdin mi? Getirdim. Tamam, pat diye bir şey yapalım, tamam. Sen buraya git. Şu hediyelerini de şuraya koy. Tamam İpek Hanım. Ben buradayım. Kamerayı ver ben koyayım. Evet Mavişim, şu an kamera benim elimde. Ay, şurası. Evet Mavişim, şu an kamera benim elimde ve ben şöyle koyayım kamerayı. Şöyle. Tamam. Elif. Nur. Kızım bir uyansanıza ya. Ne oldu anne ya? Ne oldu? Of, anne ne oldu anne? Üf, çocuklar ya. Karnınız acıkmadı mı? Anne ya, tam da canım pizza çekmişti. Hani bugün bizi yarın beni pizzacı, pizzacıya götürüyordun. Dur kızım, ben bu ışıkları yakmayayım, karanlık diye verek. Anne hadi ya, yemek hazırla, biz acıktık. Tamam, ben bir elimi yüzümü yıkayayım hala çünkü benim gözümde uyku var. Maviş Hanım. Ben çocukları oyaladım. Sen odalarını hazırlayabilirsin. Evet mavişlerim. Ay beni görmesin. Şöyle asayım. Bunlar da neymiş? Böyle. Ben bunları en iyi severim. Ben bir çöpe atlasam iyi olur. Şöyle koyayım. Heh. Üzgünüm hediye yaptırdıklarım şey çıkmış. Evet mavişlerim. Ay. Uf, kızlar ya. Elimi yüzümü yıkadım da benim uykum geldi. Hadi size yemek hazırlayayım da yiyeyim bari. Anne ya, elma varsa biraz, bir şeyler varsa biraz ye, yiyelim. Doğru diyorsunuz. Bir şey yok. Ben peynir yiyeceğim. Ben de marul yiyeceğim. Allah beni kalsın güçlü. Allah Allah güçlü.
Bunlar da ne anne? Ben en iyisi şuraya geçeyim. İyi ki doğdun kızlar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki varsın Elif. Maviş abla senden bunu ben hiç beklemiyordum. Ya tatlım sarılalım. Anne gerçekten senden de bunu yapacağımı hiç beklemiyordum. Benim haberim vardı ama unutmuşum. Annem bana unutturdu. Gel kızım gözyaşlarını sil bakalım. Geç hadi hediyelerini. Maviş abla. Aslında annenin parası yok diye ben böyle bir çakır şeyimi şöyle bir şey yapmıştım. Anneniz geldi işte bunu dedi bana anlattı. Ben de böyle şey yaptım. Hemen bundan başlamak istiyorum. Kredi kartımı. Bakalım onu ben alayım. Evet ama annen alsa iyi olur sanırım. Ay abla çok güzel bunlar gerçekten abla. Gerçekten güzel kutlama şeyi. Abla. Bana yok mu? Tabii ki de sen, ben seni unutmuşum. Kardeşin olsaydı bilseydim. Abla bu çok güzeller. Ay iyi ki doğdun yazıyor ya. Abla elmas. Anne bana çiçeği vermemiş. Ay bana kraliçe yapmış. Ay. Tövbe. Allah. Nerede olacak? Hadi. Her neyse mavişlerim, ben de bugün bir iyi günümüzün bir sonuna geleyim. Sizi çok seviyorum. Ay bak tatlım. Sana bunu da almıştım. Ee, başka şeyiniz varsa bana da deyin, ben tekrar da yapabilirim. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun ve izlediğiniz için teşekkürler.